Selamünaleyküm arkadaşlar. El İşi Marifetlerim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hayırla geldiniz arkadaşlar. Bugün yine güzel tığ oyası modelimiz var. Onu yapımını sizlerle paylaşacağım. Motifti arkadaşlar. Motif yapıp daha sonra da yazmamızın kenarına ekleyeceğiz. Bir tane arkadaşımız göndermişti Instagram üzerinden. Yapmamı istedi. Ben de bir tanesini yaptım, ekledim. Bir tanesini de sizlerle birlikte yapacağız. İnşallah sizler de ve o arkadaşımız da beğenir modelimizi. Ben hemen hatırlatmamı yapayım arkadaşlar. Sonra da modelimizin yapımına geçelim. Bildiğiniz gibi videolarımız alt kenarında abone ol yazısı var. Oraya basıp ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil butonunu da aktif hale getirirseniz sizler için yüklediğim bütün modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Ben hemen şöyle modelimi göstereyim. Eğer modelimi de beğeniyorsanız mutlaka beğenme butonuna da basmayı unutmayın. Evet, ben hemen şöyle modelimizi gösterelim. Modelimiz böyleydi. Ben yazma kenarına ekledim. Şöyle sade motifti. Arkadaş göndermişti. Çıkarmamı rica etti. Çıkardım. İnşallah o da sizler de beğenirsiniz. Severek yaparsınız şöyle. Şurası da arka görünümü. Yazmayı da ekledik. Çok hoş oldu. İsterseniz flar, isterseniz havlu kenarı, mutfak havlu kenarlarında da yapabilirsiniz. Çok güzel olacaktır. Evet, biz hemen şöyle bırakalım modelimizi, bir tane motif çıkartıp daha sonra da yazmanızın kenarına hep birlikte ekleyelim. Evet, hadi bakalım. Hemen şöyle mavi ipimizden başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip şöyle ipimizi tığımıza sabitledik. Şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir çektim. Tekrar başlangıç noktasına başına batıyorum ve orasını birleştireceğiz. Şöyle orayı birleştirdim. Şurada 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Zincirin içine, yuvanın içine girdim. Şöyle 2 aldım, 2 aldım. Bir tane trabzan yaptım. Tekrardan girdim. Şöyle 2 aldım, 2 aldım, 2 trabzan, tığıma ipimi aldım. Yuvanın içine girdim. Şöyle 2 aldım, 2 aldım, 3, 4, 5, 6, 7 ve şöyle 8. 8 tane trabzan yapacağız. Şu bir tanesi açıldı. 8 tane trabzan yaptık şuraya. Şurada 1, 2, İpim düştü arkadaşlar, kusuruma bakmayın. 3, 4, 5, 6, 7 tane de zincir çektim. Tığıma tekrardan ipimi aldım. Aynı yere giriyorum yuvanın içine. Modelimizin motifimizin alt tarafını yapıyoruz. Şöyle 2 aldım, 2 aldım, 1. Tekrardan 2 aldım, 2 aldım, 2. Tığıma ipimi aldım, aynı yere girdim. 2 aldım, 2 aldım, 3, 4, 5, 6, 7 ve şöyle 8. 8 tane trabzan yaptıktan sonra tekrardan 3 tane zincir çekiyorum ve aynı yuvanın içine girip kapattım. Şurada bir tane de zincir çekelim ve mavi ipimizi burada kıralım. Evet, mavi ipimizi burada kırdık. Şöyle alt tarafını yaptık. Biz hemen üst tarafına geçelim. Kırmızı ipimizi de tığımıza sabitledikten sonra şurada tepesinde 7 tane zincir çekmiştik. Onun içine giriyorum ve oraya kırmızı ipimi sabitledim. Şu fazlalık ipimizi de alalım. Model şeydi arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Motifi zincirleri daha uzundu. Ben kısa kısa çektim. Siz isterseniz uzun da çekebilirsiniz. Ben şurada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. İsterseniz 7 tane de çekebilirsiniz. Tığıma 1, 2 defa ipimi doladım. Aşağıya 5 tane zincir çektikten sonra 2 defa doladım tığıma ipimi. Aşağıya yuvanın içine. Şöyle tekrardan 2 aldım. Açıldı, 2 defa doladım aşağıya. 2 aldım. 2 aldım ve 2 aldım. Tepesine 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Şurada zincirimiz vardı ve trabzanımız arasına. Araya giriyorum. 2 aldım, 2 aldım. Tepesine 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir şöyle şuraya tepesine kapattım. Tekrardan tığıma ipimi aldım. Tekrardan aşağı şöyle arkadaşlar. Trabzanımız vardı, zincirimiz vardı, oraya girip 2 aldım, 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir tepesine kapattım. Tekrardan tığıma ipimi aldım. Aynı yere giriyorum. 2 aldım, 2 aldım. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir çektim. Tekrardan tepesine kapattım. Tekrardan tığıma ipimi aldım. 3 tane kirpik yaptım arkadaşlar. Tekrardan tığıma ipimi aldım. Aynı yere giriyorum. 2 aldım, 2 aldım. Tepesine 1, 2 tane zincir. Şuradaki son yaptığımızı dolduracağız. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 defa doldurdum. Şimdi de şuraya Şurada kirpikle şu yere tekrardan giriyorum arkadaşlar. Görünüyor inşallah. Buraya da girelim. Ve kapattım. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7.'yi de mavi olan yere girip kapattım. Şöyle arkadaşlar. Şuradan 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Çevirelim. Şöyle göstereceğim arkadaşlar şuraya. Şurada zincirimiz var. Şuraya gireceğim. Girip ve oraya zincirimi sabitledim. Çevirelim. Çevirdikten sonra 1, 2 defa tığıma ipimi aldım. Tekrardan aşağıya girdim. Şöyle 2 aldım, 2 aldım ve 2 aldım. Yukarı çıktım. Burada 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Şu boşluğa giriyorum. Zincir ve trabzanın arasına girip 2 aldım, 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir ve tepesine. Tekrardan tığıma ipimi aldım. Aynı yere giriyorum. 2 aldım, 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir ve tepesine. Tekrardan tığıma ipimi aldım. Aynı yere giriyorum. 2 aldım, 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir ve tepesine. 3 tane kirpik yaptık şöyle tepesine. Burada 1, 2, tekrardan bir defa doluyoruz. Aynı yere giriyorum. Şuraya. Aynı yere girdim. Tekrardan 2 aldım, 2 aldım. Tepesine 1, 2 tane zincir. Son yaptığımızı sık iğne ile dolduracağız. Şöyle girdim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 defa doldurduktan sonra şurada da bir sapımız kalmıştı arkadaşlar. Buraya giriyorum. Girip kapattım. Şurasını da tekrardan sık iğne ile doldurup mavi yere kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. de mavi olan yere girip kapattım. Şöyle ben hemen göstereyim. Şöyle görünüyordur inşallah arkadaşlar. Tekrardan şurada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çevirelim. Şurada sık iğnelerimiz vardı. Yukarıda sık iğnelerimiz vardı. Tam ortasında. Şuraya çukur olan yere girip zincirimizi oraya sabitledik. Çeviriyorum. Tekrardan 1, 2 defa tam ipimi doladım aşağıya. Mavi olan yere girip şöyle 2 aldım. 2 aldım ve 2 aldım. Tepesine 1, 2, 3 tane zincir tığıma ipimi aldım. Şu araya giriyorum arkadaşlar tekrardan. 2 aldım, 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir tepesine.
Tekrardan tam ipimi aldım. Aynı yere girdim. 2 aldım, 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir tepesine. İşlemimiz aynı. Devam ediyoruz. 3, 4, 5 tane zincir tepesine 3 tane kirpiğimiz oldu. Tekrardan bir defa aldım. Aynı yere girdim. Şöyle 2 aldım, 2 aldım. Tepesine 1, 2. Sondakini 2 defa. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sondakini 6 tane sık iğnesiyle doldurdum. Tekrar şurada biraz sapımız kalmıştı. Onun içine de giriyorum ve kapatıyorum. Şurayı doldurup aşağı inelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.'yi de mavi olan yere girip şöyle kapattım. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çevirelim. Aynı şekilde şuraya arkadaşlar girip kapattım. Çevirelim. Şöyle 3 tane yaptık. Tekrardan 2 defa tam ipimi doladım aşağıya. Girdim. Şöyle 2 aldım, 2 aldım ve 2 aldım, yukarı çıktım. 1, 2, 3 tane zincir tam ipimi aldım. Aynı yere girdim. 2 aldım, 2 aldım. Tepesine 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Şuraya ve tepesine kapattım. Tekrardan tam ipimi aldım. Aynı yere giriyorum. 2 aldım ve 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir tepesine. Tekrardan 2 tane kirpik oldu. 2 aldım, 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Şuraya tepesine. 3 tane kirpik oldu. Tekrardan tam ipimi aldım. Giriyorum. Şöyle 2 aldım, 2 aldım. Buraya 1, 2 tane zincir. Son yaptığımızı sık iğnesiyle dolduracağız. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şuraya tekrar şu boşluğa da giriyorum arkadaşlar. Kapattım. Geri kalan sapımızı tekrardan doldurup aşağı inelim. 1, 2, 3, 4, 5 ve şöyle 6, 7.'yi de mavi olan yere girip kapattım. Modelimiz 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çevirelim. Tekrardan şurada sık iğnelerimiz var ve şurada sık iğnemiz var. Şuraya tam çukur olan yere de girip kapatıyorum. Tekrardan çevirelim. 1, 2 defa doladım. Aynı yere, mavi olan yere giriyorum. Şöyle 2 aldım, 2 aldım ve 2 aldım, yukarı çıktım. 1, 2, 3 tane zincir.
Tekrardan iki defa doladım tığıma ipimi. Yok arkadaşlar. Şöyle tepesine 3 tane zincir çekmiştim. Tığıma bir defa doluyorum. Aynı yere giriyorum şuraya. Trabzan yapmıştık. Şu araya giriyorum. 2 aldım, 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Tepesine işlemimiz aynı. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Tepesine tekrardan tığıma ipimi aldım. Aynı yere giriyorum. 2 aldım, 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir tepesine. Tekrardan bir defa tığıma ipimi aldım. Giriyorum. Son 2 aldım, 2 aldım. Tepesine 1, 2 tane zincir. Sık iğnesiyle dolduracağız son yaptığımı. 1. Şöyle göstereyim arkadaşlar şuraya. 2, 3, 4, 5 ve şöyle 6. 6 tane yaptıktan sonra da şuraya giriyorum. Kapattım ve burada biraz kalmış sapımız, onu da doldurup maviyi aşağı ineceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 ve şöyle 6. 7.'yi de mavi olan yere girip kapattım. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Arkadaşlar ben olsam motifi yapsam şöyle 5 tane yeterli olur. Ama arkadaşımızın gönderdiği orada 6 taneydi. Ben de 6 tane yapacağım. Modelin aynısı olsun diye. Şöyle tekrardan buraya da girelim. 6.'yı da yapalım. Sonra da son aşamasını da göstereceğim. Nasıl da ekleyeceğiz onu da göstereceğim. Çevirdim. Tekrar iki defa doladım aşağıya. Şöyle 2 aldım, 2 aldım ve 2 aldım. Tepesine 1, 2, 3 tane zincir. Tığıma ipimi aldım. Aynı yere girdim. 2 aldım, 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir tepesine. Tekrardan tığıma ipimi aldım. Aynı yere girdim. 2 aldım, 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir ve tepesine. İşlem aynı. Tekrardan şu maviyi şuraya alalım. Aynı yere giriyorum. 2 aldım, 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir ve tepesine. Tekrardan şöyle tığıma ipimi aldım. Giriyorum son. 2 aldım, 2 aldım. Tepesine 1, 2 tane zincir. Son yaptığımızda sık iğnesiyle dolduruyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 7.'yi de şu sapın yanına şuraya, şu boşluğa giriyorum arkadaşlar. Şuraya. Görünüyordur inşallah. Şuraya girip kapattım. Geri kalanını dolduralım. 1, 2, 3, 4, 5 ve şöyle 6. 6 yaptıktan sonra tekrardan mavi olan yere giriyorum ve kapatıyorum. Bir tane de zincir çekin ve ipimizi burada kıralım.
Hemen şöyle motifimi göstereyim. Motifimiz şöyle. Benim elim biraz daha sıkı olduğu için çok da güzel oldu arkadaşlar. Modeldeki biraz böyle daha gevşekti. Zincirlerini de uzun yapmışlar. Dediğim gibi ben 5 tane zincir çekerken siz 7 tane de çekebilirsiniz. Daha da büyük gelmesini istiyorsanız. Hemen ben nasıl ekledim onu göstereyim arkadaşlar. Şöyle bakalım kaç tane tabatı atladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane atladım. Motifimiz büyük olduğu için. 12 tane atladım. Zincir çekerek atladım. Çok kolay arkadaşlar. Şöyle ben hemen şurada bir tane örümcek çekelim. Orta boylarda. Bir tane örümcek çektim. Tekrardan bir tane örümcek aynı boyutta çektim. Şöyle iki tane örümcek çektikten sonra çevirelim. Aradaki tabatları bir, iki tane atlayıp üçüncüye girip kapattım. Bir defa daha girelim. Kapattım. Çevirelim. Şurada örümceğimizin bir katını bırakıp iki katını alalım. Dolduralım sık iğnesiyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12'yi de şöyle tepesine, ortasına, örümceğin ortasına da batıp kapattım şöyle arkadaşlar. Şöyle görünüyordur inşallah. Motifimizi alalım. Şöyle motifimi aldım, arka tarafından mavi olan yere giriyorum. Girip şöyle kapattım. Tekrardan bir defa daha giriyorum ve kapattım. Çevirelim. Şöyle ikinci örümceğimizin içine de gireceğiz. Bir katını bırakıyorum, iki katını alıyorum. 1, sık iğnesi dolduruyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir katını bırakıp iki katını sık iğnesiyle doldurdum. Tekrardan şöyle yanındaki hemen aynı tabatın içine de girip kapattım. Kapattıktan sonra şurada 1, 2, 3 tane zincir yanındaki tabatıya. 1, 2, 3 tane zincir yanındaki tabatıya. Aradaki tabatılarımız, çimenimiz daha doğrusu arkadaşlar, zincirleri çektim, böyle gidiyor. 1, 2, 3 tane zincir yanındaki tabatıya. 1, 2, 3 tane zincir yanındaki tabatıya. Tekrardan 3 tane zincir böyle devam ediyor. Aralığını istediğiniz şekilde kaç tane tabatı atlamak isterseniz atlayabilirsiniz arkadaşlar. Modelimiz böyleydi.
İki modelimiz. Şöyle ben hemen şöyle göstereyim. Ütülendiği zaman da daha hoş, daha güzel olacaktır eminim. İnşallah beğendiniz arkadaşlar. İnşallah arkadaşımız da beğenmiştir. İnşallah anlatabilmişimdir. Bir dahaki videoda bir dahaki güzel modelle sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.